Herkese merhaba arkadaşlar. Sabah çıktık direkt Darlık Barajı'na geldik. Birkaç eşya aldık. Mangal falan yapacağız. İstanbul'da biraz hani lüks bir kamp hayatı yaşayacağız. Burada bayağı şeyler var. İnekler minekler var. Açıldık, bir beş dakikadır falan ilerliyoruz. Şu arkada gördüğünüz yerden başladık. Sağ taraftan. Bir beş dakika falan uğraştık ama sonunda tempomuzu yakaladık birbirimizle birlikte, birbirimizle birlikte, birlikte birbirimizle. Hep beraber el ele Türkiye. Neyse, ee, şimdi açıldık. Başta birbirimizin temposunu yakalamak zor oldu ama alıştık.
Kanoyla açıldık geldik.
Şimdi kıyıya. Ateşimizi yaktık. Birazdan köz olur. Ondan sonra mangalımıza başlarız. Şöyle ufaktan bir kamp alanımızı gezdireyim size. Ortam böyle. Kanomuz bu. Burada da çadırlarımızı kurduk. Birazdan mangalımızı yakacak. Çok acıktım. Mangalda görüşürüz.
Ejderha bu uşak ya.
Oha, kurtlar oluyor.
Sikecekler bizi.
Mangal.
<laughs> Sese bak. Semaverimize çayımızı koyduk. Yukarıda muazzam yıldızlar var. Birazdan. Abi çok uluyorlar. Çıldırdı. Bizim el yıkama suyumuz yoktu. Biraz önce dediğim gibi mangal yaptık. Semaveri hazırlıyorduk. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım suyu nasıl bulalım dedik. Biz de şimdi kanoyla açıldık. Gölden su doldurduk. Bizim el yıkama suyumuz yoktu. Biraz önce dediğim gibi mangal yaptık. Semaveri hazırlıyorduk. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım suyu nasıl bulalım dedik. Biz de şimdi kanoyla açıldık. Gölden su doldurduk el yıkamak için. Adam yatıyor. Ben kürek çekiyorum aga. Adalet mi bu?
Aynen.
So. Sa. So. Sa. So. Sa. Huhu.
Lan dur. Sağ yap, sağ yap. Devam. Sol, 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 sol. Devam.
Neredeyiz oğlum? <laughs>
Bilmiyorum. Devam.
Hiçlikteyiz. Huhu. Çok iyi ya. Bize mi dediler?
He? Neyi?
Yok abi.
Yok yok. Biz nasıl neremize koyacağız ateşi?
<laughs> Barajın biraz ortalarına geldik. Çok gözükmüyor ortalık ama. Şöyle. Dip gözüküyor ama ha.
Dip gözüküyor aynen. Bak su temiz burada.
Balıklar küçükmüş ama ya.
Evet.
Hadi gidelim mi?
Gidelim.
Şurası bizim sahil. Millet ateş yakmış. Müzik eşliğinde oturuyor, muhabbet ediyorlar. Baya güzel ortam var burada. Hani İstanbul için bence paha biçilmez bir yer yani burası. Çok bir bilen de olmadığı için tam kafa dinlemelik yer. Her yer buhar içinde. İlk defa böyle bir olayla karşılaşıyorum. Ama hani şu an çok gözükmese de, daha doğrusu kameraya gözükmese de ortası full buhar içinde. Abi şu an var ya, üf, keşke kanoyla açılsak var ya.
Cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Kokuyor cigaram cigaram. Tüm odunları attın oğlum. Ejderha mı pişireceksin lan? Evet baba, Nevruz.
Geçebilir her insan.
Au!
En sevdiğim ya. Yat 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 dinle dinle. Yat yat yat. Yat.
Oha.
Evet.
Direkt dibimizdeler.
Çakallar bizim işte. Sese bak ya. Çok yakın Ali bu.
Abi valla, abi valla dayıya sor.
Kalk lan.
Uyumadım ki ben.
Herkese günaydın. Ee, dün gece sağ olsun çakallar uyutmadı. Bir ara bir uyku semesi ben güzel bağırmışım. Şimdi biz e, toprakla kanoyla açılacağız. Yusufgil, Yusufgil kim lan? <laughs> Biraz ileri gideceğiz. Eğer girilecek bir yeri varsa işte gireceğiz. Ama zor gibi çünkü sabah olduğu için bak daha berrak gözüküyor. Direkt otlar dibimizde yani. Ya o yüzden girsek direkt ayağımıza dolanır, sıkıntı olur.
Hayır.
Pa pa pam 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 palalam pam. Uh. Biraz önce barajda yüzdük. Güzeldi, su ılıktı. Çok yüzmedik ama hani şeyden dolayı çok yüzmedik. Nasıl olsa denize gideceğiz dedik. O yüzden dolayı hani sadece tadımlık, biraz zevkimizi alalım diye yüzdük. Ondan sonra kanoyu getirdik, buraya koyduk. Şu an kurumasını bekliyoruz. Çadırımızı, eşyalarımızı topladık. Kanoda biraz kuruduktan sonra toplayacağız, gideceğiz. Ve bence İstanbul için e, Darlık Barajı muazzam bir yer. Hem ulaşımı kolay, balık tutabiliyorsunuz. Kamp için muazzam. Tam kafa dinlemelik bir yer bence. Herkese tekrardan oh, merhaba. Ee, şu anda Akçakese plajına mı geldik? Normalde burada çadır kuracaktık bugün. Ama çadır kurmak yasakmış, o yüzden bir tane obruk gibi bir yer bulduk. Mağaramsı. Gece örtü açıp orada yatacağız. Şimdi beraber denize gireceğiz.
Herkese günaydın. Dün gece dışarıda uyuduk. Hiç çadır kurmakla uğraşmadık. Sabah kalktığımızda da gece de aynıydı gerçi. Çok fazla dalga vardı. O yüzden suya girmek istemedik. Onun yerine ileride dağlık bir alan vardı. Oo. Çok fazla dalga var. Su ta nerede? Kayalıklara vurduktan sonra dalga çıkıyor. Her neyse e, kayalıklara gelmek istedik suya girmek yerine. Biraz yürüdük. Arkama şöyle bir manzara var şu an. Biraz daha ileri gitmek istiyorum açıkçası. Şurada koy gibi bir şey var. Tam şurada. Eğer orada oraya geçiş varsa gidip yüzebiliriz. Ama bak, gördüğün gibi. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Çok fazla dalga var. Çok. Benim hiç, hiç hoşuma gitmedi. Şey olarak, manzara olarak güzel ama suya girme, girmek için geliyorsanız asla gelmeyin. Güzel bir manzara var. Ama e, denize girmek için çok kötü bir yer bence. Çok fazla dalga var. O da açılmanızı engelliyor. Onun dışında zaten yüzerken de yoruyor. Bak. Onun ayağında ayakkabı olmadığı için buraya gelemedi. O da burada size selam söylüyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.